Allah, Allah, Allah,
Ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah,
ya ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah,
Allah, Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah,
Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah,
Allah, Allah, Allah,
Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah. Ömrün bitirmiş bir alemiye, aklın yitirmiş divanemiye. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Dururum, döner dururum, yanar dururum, pervanemiye. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah. Aşkı can feda, olsa ne fayda, aşkı yayda, kemalemiye. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Hoş söylesinler, deli desinler, aşık desinler, yeganemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah.
Ya burada sümenme bile varmış ya.
Benim halim yaman Allah'ım, Affet isyanım benim, halim yaman Allah'ım. Refet nisyanım benim, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım. Refet nisyanım benim, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım.
Defterim dolu siyah, amelim tekmil günah. Defterim dolu siyah, amelim tekmil günah. Sensin kuluna penah, medet aman Allah'ım. Halim yaman sultanım.
Bileceğim söyleyeceğim. Niye?
Yeşillik park alanı varmış bak. Tesbih elimde, elimde zikir dilimde, dilimde mahşer yerinde, Allah Allah isterim, Allah isterim, bir yol gösterin. Arafat'ta canım Allah Allah isterim, Allah isterim, bir yol gösterin. Cenneti alada Allah mekan isterim. Tesbihim kare, kare eylerim nare, nare, derdime çare, Allah Allah isterim. Allah isterim, bir yol gösterin. Cenneti alada Allah mekan isterim.
Baksana hep yeşillik var.
Meskenim dağlar aman Allah, gözyaşım çağlar. Hay hay meskenim dağlar aman Allah, gözyaşım çağlar. Hay hay durmaz kanarlar aşkın elinden, durmaz kanarlar aşkın elinden. Allah sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi Ahmet sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi Ahmet. Az bir şey oldu.
Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Beni senin cemalinden ayırma. Seni sevmek benim dinim, imanım. Seni sevmek benim dinim, imanım. İlahi dinu imandan ayırma. İlahi dinu imandan ayırma. Eşrefzade senin kemter kulundur. Eşrefzade senin kemter kulundur.
Çiçeklere lan. Ramazan, çiçeklere bak.
İlahi kulunu
Ramazan'ın çiçeklere bak diyor.
senden
Ya işte yem.
Vermiyorlar ha.
ayırma.
Demek ki oluyor.
İlahi kulunu senden ayırma. Rabbim Celle Ala Hazretleri cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i
Rabbimizle ve cemaliyle buluşmayı nasip eylesin.
Amin.
Mahşerde yüzümüzü kara olanlardan eylemesin.
Amin.
Mahşerde yüzümüzü ak olanlardan eylesin.
Amin.
Beldelerde şu mübarek topraklarda ufak tefek sıkıntılara takılıp da Allah'ı ve cemalullah'ı unutanlardan eylemesin.
Amin.
Senin ihtişamını unutanlardan eylemesin.
Amin.
İnşallah Teala yarın yakın bir zamanda Medine-i Münevvere'ye gideceğiz. Ravza-i Mutahhare'yi göreceğiz. Rabbim Celle Ala Hazretleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakıyla mutehallik olmayı nasip eylesin.
Amin.
Bizler şu anda okuduğumuz ilahilerle, okuduğumuz kasideler ve veyahut da salavat-ı şerifelerle, tekbirlerle asıl amacımız içerimizdeki o manevi duyguyu geliştirmek, iman hakikatini canlandırmak, belki küllenen, belki paslanan şu mübarek beldelerde, şu vahiy kokan şu topraklarda Rabbim Celle Ala Hazretleri belki de içerimize şu yolculuk esnasında öyle bir iman nasip eylesin ki hepimiz ikan derecesinde inanalım.
Amin. Amin.
Mahşeri görür gibi inanalım.
Amin.
Cehennemi görür gibi inanalım.
Amin.
Cenneti görür gibi inanalım.
Amin.
Sırat sanki önümüzdeymiş gibi görür gibi inanalım.
Amin.
Bundan sonraki yaşayışımızda inşallah İslam'ı en güzel şekilde temsil edebilmeyi, İslam elbisesini en güzel şekilde taşıyabilmeyi, İslam'ın güzelliklerini başkalarına da anlatabilmeyi Rabbim nasip eylesin.
Amin.
Evet, bizler dünyanın çeşitli yerlerinden gelmiş temsilcileriz. Haccı bir kongre olarak yaşayabilmeyi, haccı başka insanların, diğer ümmeti Muhammed'in dertlerini anlamayı, bu İslam ümmetinin içerisinde bulunduğu belki de sıkıntıları görebilmeyi Rabbim nasip eylesin.
Amin.
Evet değerli kardeşlerim, yolculuk esnasında dün camide öğlen namazındaki sohbette de söylediğim gibi bir takım sıkıntılar gördük. Mina'da, Müzdelife'de gelirken veyahut da otel kapılarının önünde bir takım sıkıntılar gördük. Hiç kimse kendini başka bir yere koyup ümmeti Muhammed'i başka bir yere koymasın. Batıdaki ümmetin sıkıntısıyla sıkıntılığını anlamayan, doğudaki ayağına tiken batan ümmeti Muhammed'in derdini dertlenmeyen benden değildir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O otel kapılarında ayakları çıplak yatan, belki bir parça ekmeği zor bulan insanlar benim en has kardeşlerim. En has kardeşlerim. İnnemel müminûne ihve ayeti gereğince bizim has kardeşlerimiz. Evet. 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 Planlamayı demek ama bu öndeki araba başka araba. Bana bak. Kafileye.